Lale, öncelikle ben böyle ilginç verilerden bahsedeceğim. Çünkü bu veriler Sayın Çömez'in anlattıkları şeylerle de örtüşen şeyler. Ali Yerlikaya hani bu bilgileri verir mi bilmiyorum ama 2022 yılında zaten TÜİK'in yaptığı güncel veriler üzerinden biz Türkiye'de kaç kayıp çocuk olduğunu oranlarıyla beraber biliyoruz. Şunu söylemek gerekiyor. Neden önemli Sayın Turhan Çömez'in bugün yaptığı paylaşım? Bir kere şunu söyleyenler olacaktır, manipüle edenler olacaktır. Hemen o konuya bir açıklık getirmek gerekiyor. 2005 yılında bu dava başladı. Diyeceklerdir ki Sayın Çömez bu araştırmaları 2006'da yapmış. Ancak Sayın Turhan Çömez'in bu araştırmalara başladığı tarih 2006. Bundan öncesindeki biz dönemde ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla soruşturmanın başladığı tarihle Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'de kayıp kız çocuklarının meselesi birbiriyle örtüşüyor. Bir sene, iki sene yani bir süreç devam ettiği için örtüşüyor. Ha, şu çok doğru. Bilemeyiz. Yani Türkiye'den de giden götürülen çocuklar olmuştur. Türkiye'den de alınanlar olmuştur. Bunu bilemeyiz. Ancak şunu ifade edebiliriz ki zaten Sayın Turhan Çömez'in üstüne eğildiği mesele pek çok yere giden bir mesele ve başlı başına aslında sadece Türkiye içerisinde değil, dünyada da böyle çok infial yaratması gereken aynı Amerika'daki gibi başka bir konu. Şimdi evet, Türkiye'ye uğradığını söylüyor. Hatta iki uçak yolcusu var. Yani işte o adada bu işleri organize eden şahsın. Şimdi bu işin nasıl bir iş olduğuna bakmak lazım öncelikli olarak. Bu iş çok enteresan bir iş. Şöyle ki enteresan bir iş. Çok zengin birisi ama sadece bu işleri kendisi için değil bir pazarlama aracı olarak da kullanmış. Yani buralardan pek çok ünlüye, siyasetçiye, işte sanatçıya çok fazla sayıda isim var yani ve dördüncü dosyada bunların hepsi paylaşıldı. Ve adını da koymuşlar yani. Lolita dosyası diye de kendi aralarında bunları ifade etmişler. Buralardan çok sayıda çocuk götürülmüş. Zaten çocuklardan birinin ifadeleri de bu soruşturmayı 2005 yılında başlatmış. Hemen bir parantez açarak şunu da ifade etmek gerekiyor. Şimdi depremde kaybolan çocuklar meselesi deniyor.
Bu geçtiğimiz depremle hani bu dosyanın bir alakası yok teknik olarak. Yani Türkiye'de kaybolan çocuklar ne yapılır, nereye gider bunu bilmiyoruz. Ama bu dosyanın içerisinde Türkiye'nin yakın tarihiyle ilgili deprem konusunda bir bilgi yok. Çünkü 2019 yılında zaten kaldığı hücrede ölü bulunuyor şahıs. Şimdi burada enteresan olan nokta şu aslında, Türkiye'de kaçırılan çocuk sayısı son 9 yılda 3 kat artmış. Ya bu çok korkunç bir rakam. Son 9 yılda kaybolan çocuk sayısı, yani şu andaki veriyle 104.531 kişi. Ve bu iller, kaybolan çocukların mevcut olduğu iller %55'i Antalya, Diyarbakır, Antep, İstanbul, İzmir, Denizli, Bursa ve Urfa'ya dahil. Şimdi burada mesela bu Denizli konusu hiç araştırılmamış. Sayın Çömez anlattı. Bu bir. İkincisi, burada çok dikkat çekici bir unsur var. Antep, Adana ve Diyarbakır. Buralar sınır bölgelerine yakın yerler. Sınırlara çok yakın yerler. Dolayısıyla bir ülkede bu olayların çoğalması için çoğalıyor ve çok fazla istatistik üzerine konuluyor. Bunun için şöyle bir şey olması gerekiyor. Savaş koşulları olması gerekiyor. Yoksulluk olması gerekiyor. Ülkelerin hiç yok yere yandaki coğrafyalara savaş için müdahil olması gerekiyor. Biz o nedenle depremde acaba kaçırılan çocuklar arasında mülteci çocuklar var mı meselesini tartışıyoruz. Bu nedenle bu iş çok önemli. Şimdi Sayın Turhan Çömez'in o yılda yaptığı araştırmaları yakından destekleyen bir veri daha var, biliyor musun? Bu kayıp olan çocuğun, yani 109 bin çocuğun %57.7'si 15-17 yaş grubundaki kız çocukları. Yani bu şu demek, şu anlama geliyor. Henüz yurtlardan kimsesizlerse eğer ayrılmamış çocuklar demek. Bu çok önemli bir rakam.
Evet.
%28'i 12-14 yaş aralığında ve %18'de 11 yaş ve altındaki çocuklar kayıp Türkiye'de.
Evet.
Şimdi benim Sayın Çömez'e sorum şu olacak. Aslında tam da bütün bu anlatılanlar, yani sosyoekonomik nedenler, savaş nedenleri, yoksulluk, yolsuzluk ve AKP'nin bugün hayatımızda olması. Meseleye bir bütün olarak Türkiye'nin bir sefalete ve perişanlığa sürüklenmesi, bunun içerisinde de çeşitli çirkeflerin, işte çocukların kayıp olması gibi meselelerin olması durumuyla okunabilir mi?
Şimdi bakın, bu kadar sayıda çocuk kayboldu. Bunların bir kısmı bulunamadı. Ve bazılarının yurt dışına kaçıldığı konusunda ciddi kuşkularımız var. Benim o yıllarda yaşadığım olay aslında Amerika'da devam eden ya da ifşa edilen belgelerin ne kadar vahim olduğuyla da örtüşen bir realite. Şimdi insanlar ve bizi izleyenler şunu düşünebilir. Ya bir çocuk nasıl olur da sınırın dışına çıkartılabilir? Mümkün mü bu? Diye bir soru sorabilirler bize. Söz konusu çetenin özel uçaklarla Türkiye'ye geldiği ve buradan çocukları götürdüğü söyleniyor. Önümüzdeki günlerde muhtemelen daha detaylı ifşa edilecek. Türkiye'de bazı şirketlerle bağlantı kurdukları, bu şirketlerin Türkiye'de kimi tırnak içerisinde cemaat vasfıyla çalışan ama aslında yurt dışı emperyal güçlerle bağlantısı olan yapılarla entegre oldukları ifşa olacak. Bunların işaretleri gelmeye başladı. Hatta çocuk filmleri yapan bazı yapımcı firmalarla temasa geçtiklerine dair bilgiler sızmaya başladı. Bunların detayları kamuoyuyla paylaşılacak. Şimdi sorunuzun cevabına geçmeden önce geçtiğimiz günlerde ifşa olan bir olayı, belgeleriyle ifşa olmuş bir olayı sizlerle paylaşacağım. Bir Afganlı mülteci Manisa'da bir ailenin yanında işe girdi. Ve o ailenin çobanı oldu. Önce onların güvenini kazandı. Daha sonra bu ailenin 12 yaşındaki kızını kaçırdı. Bu çocuğu aldı. Manisa'dan tam 1800 kilometre yol gitti. Manisa'dan kalktı, Van sınırına kadar gitti. 1800 kilometre yol gitti. 12 yaşında bir çocukla ve kaçıran kişi yabancı, Afganlı. Ve elini kolunu sallaya sallaya Türkiye'nin doğu sınırından nasıl içeriye girdiyse girdiği yoldan dışarıya çıktı. Sınırı geçti Erk Bey, Lale Hanım, sınırı geçti bir yabancı.
Evet.
Yanı başında 12 yaşında bir kız çocuğuyla.
Evet.
Ve Türkiye, bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti 1800 kilometre 12 yaşında bir kız çocuğunu kaçırmış olan bu alçağı, bu yabancıyı 1800 kilometre günlerce takip edemedi. Bu adam Türk değil, bağlantısı yok. Nasıl gittiği çok belli. Otobüslere bindi, uçağa bindi, başka bir şey yaptı, uçağa binemez. Otobüslere bindi.
Ya Allah aşkına bir devlet bu kadar acziyet içerisinde mi olur? Yakalayamaz mı bu alçağı? Ve bu adam elini kolunu sallaya sallaya sınırı geçti. İran'da yaşadı. O zavallı yavrudan, o küçücük kız çocuğundan başka bir yavru daha dünyaya geldi. 2 yaşında, 3 yaşında bu sefer ortaya çıktı ve geçtiğimiz günlerde tekrar geri getirildi. Ve bu adamı Türkiye'ye getiremedik biz. Ve bu adam İran'dan Afganistan'a iade edildi. Bakın uluslararası kurallara göre bir kişi bir ülkeye kaçak yollardan girdiyse hangi ülkeden girdiyse o ülkeye iade edilir. Biz bu adamı Türkiye'ye bile alamadık İran'dan. Şimdi bakın burada Dışişleri Bakanlığı büyük bir yetersizlik gösterdi. Emniyet büyük bir yetersizlik gösterdi. Sınır polisi, sınır güvenliği büyük bir yetersizlik gösterdi. İstihbarat 3 yıl boyunca takip edemedi. Nihayet MİT operasyonuyla bulunduğu söyleniyor. O kısmında o başarıyı takdir etmek lazım. Ama onun dışında 3 yıl boyunca bu çocuk oralarda yaşadı ve bir başka çocuk daha dünyaya getirdi. Şimdi dolayısıyla bizi izleyenler hadi canım birisi işte bir çocuk nasıl kaçırılır, yurt dışına götürülür sakın demesin. Bu ülke sınırları içerisinde bir yabancı, bir Afganlı 12 yaşında bir kız çocuğunu kaçırdı. 1800 kilometre yanında götürdü. Hangi yollardan geçtiği bilinmiyor ve elini kolunu sallaya sallaya sınırdan dışarıya çıktı. Burada bakın bunun ekonomik sebepleri var, sosyo-kültürel sebep, birçok sebep söyleyebiliriz. Ama burada temel sebep Erk Bey, Lale Hanım, artık Türkiye yönetilmiyor, Türkiye savruluyor. Türkiye'de kurumlar çöktü. Ve maalesef, maalesef hepsi birbiriyle ilintili olan bu krizler, bu yetersizlikler, bu çöküş her alanda kendini belli ediyor. Yani ekonomideki çöküş anayasa krizinden bağımsız değil. Güvenlik problemi efendim sokaklarda yaşadığımız metamfetamin probleminden bağımsız değil. Hepsi birbiriyle alakalı. Allah aşkına kaç gündür bas bas bağırıyoruz, feryat ediyoruz. Türkiye'de 6.000 tane Suriyeli yabancı sağlık çalışanı var. Hiçbirisinin güvenlik soruşturması yapılmadı. Kendi ülkelerinden neydi belirsiz bir belgeyi diploma diye getirip önünüze koydular ve bu adamlar bu ülkede Türkçe yeterlilik sınavlarına girmediler. Dil efendim medikal sınavlara girmediler. Hiçbir şeye girmediler. Geldiler bu ülkede önce vatandaş, ardından da Sağlık Bakanlığı'nda memur oldular. Benim ülkemin insanları, bu ülkenin vergileriyle okumuş, ataları bu topraklar için şehit olmuş insanlar sıra beklerken, atanmak için sıra beklerken bu yabancılara, ne idüğü belirsiz insanlara diplomaları bile kontrol edilmeden yerler açıldı. Şimdi ben bunu söylediğim zaman kıyameti kopartıyorlar. Dezenformasyon bak bilmem nesi sürekli açıklama yapıyor. Neymiş efendim? Sağlık Bakanlığı'nda yakalanan adam doktor değil de sağlık çalışanıymış. Daha da kötü. Ben doktor demedim zaten.
Yani
Ben kendi sosyal medyamda yayınladım. Dedim ki bak 22. sıradaki adam yardımcı sağlık personeli.
Ve Sağlık Bakanı utanmadan, sıkılmadan açıklama yaptı. Dedi ki ya aldık ama niye aldık? Bir sorun bakalım. Niye aldınız? Bize bunu Avrupa Birliği gönderdi. Üstelik dediğiniz gibi Suriyeli değil Mısırlı. İyi ya işte Müslüman kardeşlerden getirip ajanı sizin kucağınıza atmış adamlar. Avrupa Birliği de demiş ki al kardeşim. Bununla çalışacaksın. Sen de baş üstüne demişsin. Kimi gönderiyorsan alırım demişsin. Senin bir zamanlar başbakanın değil miydi? Avrupa'ya gidecek olan terörü önlüyoruz. Geri kabul anlaşmasıyla bütün bunları geri getiriyoruz. Avrupa'nın güvenliğini biz sağlıyoruz. Terörü bu ülkede muhafaza ediyoruz diyen sen değil miydin? Akıl alır gibi değil bu yaptıkları. O sebeple devlet kurumları teker teker çökmüş, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ellerinde bir tek güç var. O ceberrut devlet anlayışıyla, hukuk sopasıyla, yargı sopasıyla, efendim o güçle sizi susturmaya çalışıyorlar. Eline geçirdikleri inanılmaz bir medya gücüyle sizi susturmaya çalışıyorlar. Ve ben o gün son derece basit bir iş yaptım. Fatih Sağlık Müdürlüğü'nün resmi sitesine girdim. Oradaki çalışanların listesini çıkarttım. İşlerinde 24 tane yabancı var. 22 numarada da bu adam bulunuyor. Tabii bunların ne kadar kötü niyetli insanlar olduklarını bildiğim için, ne kadar hin fikirli olduklarını bildiğim için bunu dedim mutlaka yalanlarlar. Bunları da silerler. Aldım teker teker sosyal medyama da koydum, paylaştım. Onların web sitesinin teker teker örneklerini aldım. Ertesi gün dediler ki bunlar burada yok. Hepsini sildiler sosyal medyada. Ya bir aşiret böyle yönetilmez. Bir kabile böyle yönetilmez. Böyle bir haksızlık olur mu bu topluma? Çıkarsın, yaptığın yanlışın da arkasında durursun. Doğru olduğuna inanıyorsan yürekli bir şekilde savunursun. Dersin ki evet arkadaşlar, biz Sağlık Müdürlüğü'nde 24 tane yabancıyı çalıştırdık. Bir milletvekili çıktı bunu söyledi. Buradaki kişi de aslında doktor değildir. Yardımcı sağlık personelidir. Durum bundan ibarettir. Yalanlama üzerine yalanlama. Kendini yalanlıyorsun baştan sona. Ülkenin rezili çıkmış. Ülke savrulur hale gelmiş. Israrla söyledim. Plan Bütçe Komisyonu'nda söyledim. Meclis kürsüsünden bakanın yüzüne baka baka haykırdım. Defalarca soru önergesi verdim. Haziran 2023'te vermişim. Çarşaf çarşaf soru önergesi. Ya kardeşim bu ülkenin 15 bin tane çalışan, sağlık çalışanı, doktor yurt dışına gitti. Bu ülkeye gelen Suriyeliler diplomalarını kontrol ettin mi? Güvenlik soruşturması yaptın mı? Dil sınavına soktun mu? Yazılı medikal sınava soktun mu? Sözlü sınava soktun mu? Bunları vatandaş yaptın mı? Cevap veremiyor ya. İnsan utanır, sıkılır. Ben millet adına soruyorum bunu. Turhan Çömez'in hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Ama millet bana bir yetki verdi. Git kardeşim dedi. Bunları sor. Bunların hesabını sor. Ya cevap ver bana. Yapıyorum veya yapmıyorum.
Sabahtan akşama eline geçirdiği bir Pravda medyasıyla, bir Goebbels taktiğiyle vay efendim işte dezenformasyondu, şuydu buydu. Cevap ver bunlara. Yapmıyorsun. Sadece İstanbul'da 200 tane Suriyeli eczacı var. Bu ülkede eczacılık fakültelerinden mezun olmuş gençlerin %30'u işsiz. Gidin Antep'teki devlet hastanelerine rastgele kapıdan içeriye girin. Bir bakın bakalım kaç tane eczacı göreceksiniz. Ya geçtiğimiz günlerde 30 milyon liralık kaçak ilaç yakalandı Suriye sınırında. Eczacı Suriyeli, doktor Suriyeli, reçetenin yazıldığı hasta Suriyeli. Olacak tabii bunlar. Denetleme yok. Bas bas bağırdım Sağlık Bakanı'na. Allah aşkına ya. Bu ilaçların barkodlarını okut, kare kodlarını okut. Buradan çıkacak ilaç nereden gelmiş, kime gidiyormuş, hepsinin dataları var. Sorsana bunun hesabını. Soru önergesi verildi bakana. Ne dedi biliyor musunuz? Bu dedi Emniyet Müdürlüğü'nün işi, benim işim değil. Yazıklar olsun sana.
Güzel.
Dolayısıyla Erk Bey uzattım, bağışlayın, kusura bakmayın ama devlet yönetilmiyor.
Estağfurullah.
Devlet kurumları yönetilmiyor, savruluyor. Bütün bu yaşadıklarımız tamamen bununla alakalı.
Şimdi ben bu arada bu olayla ilgili, bu pedofili olayıyla ilgili bir şey sormak istiyorum. Diyelim ki bu iddialar, yani depremde kaybolan çocuklar Türkiye'den kaçırıldı. Türkiye'nin burada ne yapması gerekiyor ve ne yapar Turhan Bey? Merak ediyorum. Bir siyasetçi olarak, hukukçu değilsiniz ama siyaseten ne yapması lazım?
Şimdi bakın, yani depremde ne oldu bilmiyoruz.
Evet.
Soru işaretlerimiz var. Güvenmediğimiz için kaygılarımız var.
Şey de var bu arada, özür dilerim, sözünüzü kesiyorum.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Ama spesifik olarak bu davada Türkiye'nin adı geçiyor.
Tarikat.
Çok net.
Evet.
Evet.
Belgesini de koyduk oraya. İngilizce belgesini dava dosyasından aldığım belgeyi koydum oraya. Spesifik olarak Türkiye'nin adı geçiyor. Ve orada tercüme hatası da var. Indication kelimesini kullanmış mahkeme. Yani açık emare var, açık işaret var, gösterge var diyor.
Hı.
O kelime çok önemli. Yani Türk basınında tercüme edilirken o kelime ihmal edilmiş. Gösterge var diyor. Derhal Dışişleri Bakanlığı'nın devreye girmesi lazım. Böyle bir dava ülkenizde görülüyor. Türk çocuklarının kaçırıldığına dair bir indication'dan bahsediyorsunuz. Göstergeden ya da bir anlamda kanıt kabul edilebilecek bir takım delillerden bahsediyorsunuz. Derhal Dışişleri Bakanlığı bir avukat görevlendirip bu dava ile ilgili detayları almalı. Türkiye'yi ilgilendiren kısımların üzerine gitmeli. Her iki tarafla, Amerikan Büyükelçiliği ile oradaki Dışişleri görevlileriyle temasa geçip bunun arkasına düşmeli. Orada bir Türk isimden daha bahsediliyor. Henüz detaylı bilgi ifşa olmadı. Buna dair davaya müdahil olup, yani burada ifşa olan bütün detaylara müdahil olup bizi ilgilendiren kısmı ile ilgili derin bir soruşturma yapması lazım. Bir devletin, eğer ortada hala kaldıysa.
Evet.
Şimdi Lale, şöyle bir şey ifade etmek isterim. Jeff Epstein'le ve ortağıyla beraber, yani Ghislaine Maxwell'le beraber Türkiye'den bir kadın bir ay içerisinde yaklaşık 27-28 kere uçuş gerçekleştiriyor. Uçuş bilgileri var.
Evet.
Yani bu yeni bilgiler. Bu kadının ismi Banu K.K. Şimdiye kadar basında BK diye çıktı. Ancak Banu K.K olarak biraz daha uzatarak vereyim.
Hı.
Şimdi şunu söylemeleri gerekiyor. Bu işler bir, hani biz fenomenleri falan konuşuyoruz ya. Bu işler bir pazarlama stratejisi olarak Türkiye'de acaba kimler, hangi sektörde çalışanlar, uçuş bilgileri var burada. Benim bir fikrim var elbette, yani bir araştırma da yaptım.
Evet.
Kimler bu iş için kullanıldı? Ben olsam şimdi, yani dünya kamuoyu bu kadar ilgiliyken, Türkiye kamuoyu bu kadar ilgiliyken uçuş bilgileri üzerinden bu kadınla bir temasa geçerim. Hatta hani bir tanık olarak değil, belki de bir şüpheli olarak temasa geçerim ve bu dönemde neler olup bittiğini, neden 28 defa uçuş gerçekleştirdiğini Türkiye Cumhuriyeti makamlarına açıklamasını isterim. Ama yani dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle bir biçimde bir sır, bir gizem ve arka planında bir korku var. Yani eğer bir korkunuz olmazsa bu ifadeleri alırsınız, bu kişiyi çağırırsınız. Benim ulaşabildiğim bir gazeteci olarak isme devlet de şüphesiz ulaşabilecektir. Ama buralarda böyle hani çok da güzel bir maden bulundu. Yani bir dini kimlik üzerinden işte bak Yahudiler bunları yapıyormuş ifadeleriyle başka taraflardan işleniyor.
Evet. Evet.
Ancak siz eğer yani çocuk istismarları midenizi bulandırıyorsa, çocukların tüm dünyada özgür, rahat, mutlu yaşamasını istiyorsanız bunların peşinden gidersiniz. Anladığımız kadarıyla böyle dilekler, böyle istekler yok. Kısa bir şey paylaşmak istiyorum. Sayın Turan Çömez, hani Türkiye sınırlarından, yani Suriye sınırlarından ya da Irak sınırlarından Türkiye'de neler olup bittiğini anlattı. Ben de sınırın öte tarafını biraz bilen ve oralarda gezmiş, deneyimleri olan bir gazeteci olarak oralardan bir şey anlatayım. 2017 yılında ben Suriye'de bir çocuk hapishanesine girdim.
Bu çocuk hapishanesinde IŞİD'çi çocuklar vardı. Yaşları 8'den 17'ye kadar 100 üzerinde, 100'ün biraz üzerinde çocuk vardı. Bu çocukların tümünün kolları, tümünün bacakları böyle zarar görmüştü. Kimilerinin bacakları yoktu, kimilerinin kolları yoktu, kimilerinin vücudunda şarapnel ya da bomba izleri vardı. Böyle çocuklardı, yaralı çocuklardı yani bunlar. Fakat çok enteresan bir şey daha vardı. Bu çocuklar arasında 20 de Türk çocuk vardı. <laughs> Bu çocukların 20'si de Sakarya'dan IŞİD'e aileleriyle katılan çocuklardı. Sonra çok enteresan bir şey oldu biliyor musun? Ben bununla 2-3 sene uğraştım. Ben bunu yazdım elbette. Yayınlandı bu. Birkaç gün yazı dizisi oldu. Sonra o temas ettiğim Sakarya grubuyla Sakaryalı çocuklara ait bir telefon aldım. Yayın evimden bir telefon aldım. Dediler ki bir kadıncağız yana yakıla seninle görüşmek istiyor. Ne oldu biliyor musun sonuçta? O kadının kayıp çocuğuna o kampta ben bilmeden temas etmişim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin o çocuğu, yani 3 yaşında gidip 9 yaşında olmuş çocuğu Türkiye'ye getirmesi tam 3 yıl sürdü. Hiçbir temas yapmadılar. Hiçbir şey yapmadılar. Ben röportaj yaptım yıllar önce yani bu kadınla. İşin tuhafı neydi biliyor musun? Kadıncağız kocasının bu çocuğu kaçırmasından sonra hemen polis makamlarına başvurmuştu. Kocası kaçırmış çocuğu yani. Polis makamlarına başvuruyor. Bir gün boyunca telefonla konuşuyor. Sinyal tespiti yapılabilir. Her şey yapılabilir. Ama hiçbir şey yapılmadan Antep sınırından Suriye'ye IŞİD'e gidiyor bu aile. Bu söylediğim şey 2014 yılında oluyor Lale ya da 2015 yılında oluyor.
Evet.
Ya şimdi bu bir tarafıyla çok alçakça bir şey. Bir tarafıyla da Türkiye'nin o günlerden bugünlere nasıl geldiğini gösterir bir şey.
Çok.
Şimdi Sayın Çömez'in anlattıkları çok net olarak ortada. Biz Sayın Çömez'le şunu konuştuk. Yani bu dosya bir tarafından Ankara pavyonlarına da bağlanabilir. Kırıkkale pavyonlarına da bağlanabilir. Aleyna Çakır dosyasına da bağlanabilir. Bunu konuştuk biz. Değil mi?
Evet.
Şurada kamuoyu gözden kaçırıyor.
Evet.
Ümitcan Uygun. Ümitcan Uygun vitrindeki bir kişiydi. Ümitcan Uygun yakışıklı bir çocuk.
Annesi bir yurt müdürü. Ümit Can Uygun bir aracıydı. Araştırın bunları. Ama araştırmazlar. Bak 2 gün önce Burak Reis diye bir fenomeni anlattım. Tamam mı? Üstelik soruşturması olan bir fenomen. Üstelik çocuklar üzerine pornoları satan, yayınlayan bir fenomen. Tırnak içerisinde söylüyorum fenomen lafını. Ve ünlü sanatçılara deepfake yapan bir fenomen. Zaten soruşturmayı başlatan da o ünlü sanatçılardan biri. Bir sabah bir kalkıyor kadıncağız, bir bakıyor bir pornosu var. Yani ben böyle bir şeyin içinde değilim diyor. Deepfake yapılmış ve on binlerce çoğaltılarak 1000 lira karşılığında satılıyor. En iyi pazar günü yaptık bu haberi. Adam hala Telegram'da bunları satmaya devam ediyor. Demek ki ya bir yerlerde rüşvetle bu ilişkiler çözülüyor ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu işleri artık hiç önemsemiyor. Daha korkunç bir şey söyleyeyim, bilmiyor bile artık. İpin ucu kaçmış ya.